Cumhuriyet Halk Partisi'nin giderek marjinalleşeceğini, toplumun hiç ilgisini çekmeyen adeta bir tabela partisine dönüşme riskinin, ihtimalinin ne yazık ki tehlikesinin olduğunu, bütün bunları söylemiştik ve emin adımlarla Altan, emin adımlarla o noktaya doğru gidiliyor. Yani verdiğin örneklerin hepsi bu yönde bir kaygıyı, bizde mevcut kaygıyı besliyor. Şimdi bunlara şunu istersen, senin de bu söylediklerinden sonra Kemal Bey'in izlediği politika, daha doğrusu pratik çerçevesinde şunları eklememe izin ver. Dost acı söyler diyerek bunu vurgulayacağım. Çünkü 2010 sonrası geldiği süreçte Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir takım icraatlarına, parti içinde yaşadığı sıkıntılara, sorunlara, parti içindeki kliklerle mücadele konusunda ama bir noktadan sonra elinden geldiğince kendi tavrını ortaya koymasına, sonrasında yaşananlara, adalet yürüyüşü, bütün bu süreçlerde hep belli bir istikrar çerçevesinde yaptıklarını destekleyen bir tutum içinde olduk. Neye karşıydı bu? Daha önce kendisinin devraldığı CHP'ye karşı. Neydi o CHP Altan? Baykal CHP'si ve bir Baykalizm söz konusuydu. Şimdi şunu söylememe izin ver. Çok acı belki bunu söylemek ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun Baykallaşma sürecine girdiğini düşünüyorum. Bundan endişe ediyorum. Baykallaşma süreci. Baykal'ın bir anlamda parti içerisinde 2000'lerde mesela bu 2007 seçimleri sonrasında çok bariz bir şekilde ortadaydı. <clears throat> Seçimi kaybetti tabii. İkinci seçimiydi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve işte o süreçte yaşananları hepimiz hatırlıyoruz. Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığına karşı yapılan işte Cumhuriyet mitingleri, onun yarattığı atmosfer ve o atmosferle birlikte işte ortaya çıkan havanın ne diyelim ters tepmesi ve işte 27 Nisan e-muhtırası sonrası yapılan Temmuz seçimlerinde AKP'nin daha büyük bir oy oranıyla 2002'dekinden daha büyük bir oy oranıyla seçimi kazanması. Seçim sonrasında Baykal'a hiç unutmuyorum, sorduklarında durumu nasıl değerlendirdiğini son derece asık bir suratla 2002'den 2007'ye %0,7'lik belki bir oy sıçraması var. Yani 24 virgülden biraz daha yukarılara çıkmış. Baykal'ın asık bir suratla yo gayet iyi oyumuzu artırdık dediğini, bak ne diyorum, %1 bile artmamış oy aslında, oyumuzu artırdık dediğini dün gibi hatırlıyorum. Baykal buydu. Baykalizm nedir? Altan, Baykalizm mevzu bahis CHP'de iktidarsa Türkiye'de iktidar teferruattır anlayışıdır. Baykal elbette vefat etti. Ne diyelim, Allah taksiratını affetsin. CHP'nin toplumdan kopup devlete ilişmesinde en büyük rolü oynayan, Ecevit'in toplumcu CHP'sinin, ama tabii bunu da 70'li yılların Ecevit'ini işaret ederek söylüyorum. 90'larda işte Demokratik Sol Parti bünyesindeki Ecevit'in biraz daha farklı pratikler içinde olduğu söylenebilir ama CHP'yi toplumcu bir parti olmaktan bir devletçi bir parti olmaya yönelten ve işte rejimle içli dışlı ve rejimin tabii o dönemki vesayetçi anlayışıyla bütünleşmiş bir parti haline getiren, bugün Kılıçdaroğlu'nu habire helalleşme, helalleşme, helalleşme seremonileri peşine götüren sürecin önünü açan kişidir Baykal. Ve Baykal karşısında Kılıçdaroğlu'nu biz 2010 sonrası süreçte elbette Baykalizmle parti içinde uzunca bir mücadele, uzunca bir süre mücadelede ne diyelim pasif kaldı. Ama bir noktadan sonra bunda başarılı oldu. CHP'yi daha farklı bir noktaya taşıdı. Tamam, daha demokratik, daha toplumcu, daha toplumla bütünleşme derdinde olan çoğulcu bir partiye dönüştürdü. Elbette bu süreçte Türkiye'de devletin yani rejimin rotası da değişti. Yeni bir yapı ortaya çıktı. Yeni bir işte bir dini vesayet rejimi bu defa karşımıza çıktı. Doğru, bütün bunlar söz konusu ve bu süreçte Kılıçdaroğlu CHP'si Baykal CHP'sinden farkıyla ayırt edilebilir hale gelmişti. Hızla bugüne geliyorum. Bugün o dönemde Baykal ne yaptıysa Kılıçdaroğlu'nun onu yapmakta olduğunu görüyoruz. Biraz önceki konuşmayı da dinledim. Yani işte delegeler karar verir, işte parti meclisi karar verir, kurultay karar verir. Yani bütün bunları Baykal da söylüyordu. Ama sonuçta partinin bütün mekanizmaları Partinin bütün dişlileri Baykal'ın kontrolündeydi, elindeydi. Ve zaten ona bağlı olarak parti içinde de kuş uçmuyordu. Kılıçdaroğlu bu yapının karşısında elbette işte o kaset kumpası sonrası Baykal'ın gitmesinin ardından bu çerçevede bir ümit ışığı olarak bizim ufkumuzda belirdi. Ama süreç içerisinde elbette seçim yenilgilerini bir kenara bırakamayız. Buna rağmen insan olarak Kılıçdaroğlu, zihniyet olarak Kılıçdaroğlu, yürek olarak Kılıçdaroğlu aşağı yukarı bu 10 yıllık performansında 3 aşağı 5 yukarı diyelim, başını sonunu bir kenara bırakalım. Bu performansı içerisinde farklı bir CHP var etme yolunda önemli adımlar attı. Fakat bugün yaşanan ve beklenmedik seçim öncesi tabloya bakıldığında yaratılan atmosfere, yaratılan heyecana, yaratılan işte kazandık, oldu, bitti havasına rağmen korkunç bir bozgunla biten seçim sonrası bugün hem bugün dinlediğimde hem de önceki programda dinlediğimde Kemal Bey'in tavrı, yani son derecede sert bir şekilde işte bugün vurguladığı, yani parti içerisinde bir takım şeyleri okuyamıyorum. Şimdi buraya not almıştım <laughs> ama Sisi'den dolayı okuyamıyorum. Ama Sisi'nin önceliği var, sorun değil. Zihnimden paylaşayım. Yani işte bir takım arayışlara karşı parti içerisinde partiye zarar verecek noktalara getirilmesine izin vermem falan ve böyle yüksek perdeden konuşmalar. Evet, noktalıyım. Yani Kemal Kılıçdaroğlu baykallaşma sürecine girdi. Senin de vurguladığın gibi muhalif kamuoyunda, CHP'li seçmen kitlesinde büyük bir ruhsal çöküş var. Ve son olarak da şunu hatırlatalım. Seçimler sadece siyaset değildir. Seçimler sadece ekonomi değildir. Zaten ekonomi olmadığını gördük. İşte tencere şey götürür, iktidar götürür, gerçekleşmedi. Deprem ortada. Bunların hiçbiri olmadı. Altan, seçim sadece siyaset değildir. Seçim sadece ekonomi değildir. Seçim aynı zamanda psikolojidir. Seçim psikolojidir. Hele ki Türkiye gibi birey olmanın, yurttaş olmanın, sınıf bilincinin, mesleki kimliğin öne çıkmasının, yani modern toplumu belirleyen bir takım parametrelerin çok güçlü olmadığı, kırsallıktan kentselliğe geçişin, gelenekten modernliğe geçişin hala ızdıraplı bir şekilde, sancılı bir şekilde sürdüğü cemaat toplumsallığının modern cemiyet toplumsallığına hala galebe çaldığı toplumlarda psikoloji çok çok daha önemlidir siyasette. Ve o psikoloji gösteriyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütün bu saydığımız artılarını sıraladık ama bunun yanı sıra bu 10 küsur yıllık süreçte karşı karşıya kaldığı durumlar, yani seçimlerin sonuçları ve buna bağlı olarak oluşmuş atmosfere, ruh haline, toplumsal psikolojiye baktığımız zaman, muhalif toplumsal psikolojiye baktığımız zaman ne yazık ki ümit var bir tablo yok ortada Altan. Bilmiyorum. Tabii orada gösterdiğin örnek, sonuçta sosyal medyada bunlar yapılacaktır. Bunlar tasvip edilemez. Yani Adnan Oktar'la bağlantılı olarak bunu yapanlar kabul edilemez bir şey yapıyorlar. Ama şunu da ben de bak ama amalı cümle <laughs> kurdum ve Cem Yılmaz'ın şeyi değerlendirmesi bana da geliyor. Elbette bütün bunları yaratan bir hava söz konusu oluyor. Bunlara hiç gerek yoktu. İmamoğlu'yla ilgili söylenenler de kabul edilemez. İşte yasağından dolayı bir bahane. Hayır efendim, su akar yolunu bulur. Yapılması gereken şuydu. Ben buraya kadar getirdim, elimden geleni yaptım. %48 hiç de azımsanmayacak bir oya muhalefeti bu tek adam rejimi karşısında ulaştırdım. Sisicim <laughs> yapma. Sisi sarsıyor ekranı, yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla bu noktada ben çekiliyorum dediği zaman su akar yolunu bulur. Eğer CHP'nin bunca yıllık tecrübesi varsa, Sayın Kılıçdaroğlu'nun biraz önce vurguladığı şekilde bunca yıllık tecrübesi varsa, o tecrübeli Cumhuriyet Halk Partisi bu süreçten de çıkardı. Başka yerlerde, ülkelerde seçim kaybeden siyasetçilerin göreli olarak belli bir başarı elde etmiş olsalar da önceki dönemlerine nazaran temsil ettikleri siyasi oluşumlarda sonuçta olgun bir şekilde görevi bıraktıklarını, o partilerin yok olup gitmediğini, bir şekilde yeniden kendilerini tazeleyerek seçmenin karşısına çıktıklarını ve karşılık da bulduklarını biliyoruz. Bu böyle olmuştur. Burada da mutlaka böyle bir durum söz konusu olacaktır. Ama görüyoruz ki bana dokunmayan değişme bin yaşasın anlayışıyla, mottosuyla hareket eden bir liderlik anlayışı söz konusu muhalefette.